Merhaba Eyla Örgü severler. Bugün sizler için Selanik görünümlü verev berenin nasıl yapıldığını anlattım. Sol tarafta videonun başından sonuna kadar izlemiş olduğunuz modelimizde e, Alize Burcum Batik ve beş numara şiş. Sağ taraftaki modelde ise altı numara şiş ve Nako'nun kış güneş ipini kullandım. İkisinin de farklı pomponları var. Şu şekilde gösterelim. Örümü de kullanımı da gayet kolay ve şık bir model oldu. Hadi şimdi detayları geçelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, misinalı şişimi aldım. beş numara kırk santim. Bere örmek için e, oldukça kullanışlı. Diğer misinalarla örmek biraz zor olabiliyor çünkü. E, ben şimdi e, ipim beş numara olduğu için ince bir ip seçtim. Bunun için de doksan ilmek atmanız yeterli olacak büyükler için. Ee, daha ufak e, mesela beş altı yaş için de yetmiş ilmek yeterli olur diye düşünüyorum. Bu ördükçe artık sizin elinizin ayarına göre karar verirsiniz. Ben şimdi bu şekilde nasıl ilmek attığımı da göstereyim. İşaret parmağımı doladığım yerden baş parmağımla bir tane ilmek atıyorum. İşaret parmağımın arasından baş parmağımla bir tane doladım. Bu şekilde. Ben boyunda ördüğüm için ilmeklerimi böyle atıyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi atmaya devam edelim. İlmeklerimizi tamamladık. Şimdi e, ilk sırayı nasıl yaptığımıza gelelim. E, ilk taraftaki ilmeğimizle bu e, en son baştaki ilmeklerimizi yer değiştireceğiz. Bu neden yaptığımızı da anlatacağım. İkisini böyle tutup bu şekilde yapıyoruz ki e, hiçbir şekilde arada bir boşluk kalmasın ve misinanızdaki ilmekleri düzgünce yukarı doğru örebilin diye. Burada bir delik oluşur yoksa bu işlemi yapmazsanız. Şimdi e, sağ taraftan sol tarafa aktarmış olduğum ilmeğim, onu ters ilmek olarak ördüm. İpi arka tarafa aldım. Bir tane düz ördüm. Bir ters, bir düz. İpim önde, düz ördüm. İpim arkada, bir ters, bir düz.
Bu şekilde altı yedi sıra istediğiniz e, lastik boyutuna gelene kadar öreceksiniz. yedi sıra ideal bir ölçü. Ben e, örmeye devam edeyim lastiğimi. E, örneğin nasıl kurulduğunu geçeceğim şimdi. Ben şimdi e, ilk sırayı tamamladım. yedi sıra örüp döneceğimi söylemiştim. Fakat e, henüz hiç misina ile örmemiş olan varsa diye şu e, detayı atlamak istemedim. E, ipimiz e, en baştaki e, yaptığımız yerde olduğu için şu an e, sıranın başındayım yani. Şimdi burada e, tersle başlamıştık. Düzle devam edecektik. Şurada bir tane daha ilmek var. Şimdi ben düz olarak devam etmiştim. Bu tersimi de yaptım. Hemen bu ipin arkasında o hani ilk başta döndürdüğümüz ilmek vardı ya, arkada gizleniyor gördüğünüz gibi. Bunu da örmeyi unutmayın sakın. Bunu da ördüğümüz zaman sıramızı tamamlamış oluyoruz. Şimdi tekrar ilk yaptığımız yerden itibaren yine bir ters, bir düz, bir ters, hep aynı yöne doğru örmeye devam ediyoruz. Arka tarafa kesinlikle dönmeyeceğiz. Ee, örgünün ters tarafından e, modelimizi kuracağımız için biz hep aynı yönden öreceğiz. Bir arkayı bir öne yapmak yok. Sadece dairesel hareketlerle e, örmeye devam edelim. Bu şekilde yedi sıra daha öreceğim ben. Evet arkadaşlar, ben toplamda yedi sıra ördüm. Ee, yine en başlangıçtaki bölümdeyim. Ters olan e, ilmeğin olduğu yerden şimdi örneğin nasıl kurulduğuna geçiyoruz. Örneğimiz iki ilmeğin birden örülmesiyle ve şişin üzerine bir kere ip dolamayla oluşuyor. Yani iki ilmeği bir alıyoruz ve üzerine bir tane doluyoruz. İki ilmeği bir aldık, bir doladık. İki ilmeği bir aldım, bir doladım. Alttaki ilmeği biraz sıkıcı örmüşüm herhalde. İki ilmeği bir ördüm, doladım. İki ilmeği bir ördüm, doladım. İki ilmeği bir ördüm, doladım. Bundan sonraki sıralarımızda da örneğimiz bu şekilde. İki ilmeği bir örüp bir dolayarak devam edecek.
Biraz delikli bir e, model oluyor. Ön yüzü de burası olacak. Henüz tabi model belli değil. Yan yan gitmeye başlayacak. Ördükçe bir dolayıp iki ilmeği alıyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği bir alıyoruz. Doladık. Ördük. Doladık. Ördük. Doladık. Yani bir eksiltmiş, bir tane de e, ilmek arttı, alt, e, dolayarak arttırmış oluyoruz. Bir eksiltiyoruz. Bir arttırıyoruz. Bir eksiltiyoruz. Bir arttırıyoruz. Mantıken yaptığımız işlem aslında bu. Bu şekilde devam ettiği için de hep aynı yönden yaptığımız e, yöntem hep aynı şekilde olduğu için ilmekler verevine gidiyor. Hem Selanik e, örneği gibi duruyor. Ama aslında tabii farklı bir ajur modeli. Bu sırayı bu şekilde birlikte devam edelim. İlk sıramız çünkü az kaldı. Yaptığım işlem sadece dolayıp iki ilmeği bir örmek. Doladık, ördük. Doladık, ördük. Doladık, ördük. Doladık, ördük. Doladık, ördük. Sıra başına geldim. Alttaki ipten anlayabilirsiniz. Eğer ben e, sıra başını anlamıyorum derseniz de bir tane farklı bir renk ip katıp o şekilde takip etmeniz mümkün. Ve son iki ilmeğimizi de yaptık, doladık. Şimdi ilk sırayı tamamladığımız bölümdeyiz. Yine doladığımız ilmekle hemen yanında ördüğümüz ilmeği bir alacağız. İşlem hiçbir şekilde değişmiyor. Sadece doladığımız ilmekleri ördüğümüz ilmekle bir örüyoruz. Tekrar doluyoruz. İkisini bir aldık, doladık. İkisini bir aldık, doladık. İkisini bir aldık, doladık. Bir aldık, doladık.
Bakın yavaş yavaş örnek kurulumuna devam ediyor. Ben biraz daha böyle öreyim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi yaklaşık on sıra kadar ördüm. Ee, şu an ördüğüm taraf burası. Fakat örgümüzün asıl e, yönü burası. Ön yüzü yani burası olacak. Böyle delikli, ajurlu bir e, model çıkacak ortaya. Yaklaşık yirmi yirmi beş santim kadar e, örmeye devam edeceğim ve e, tepesindeki ilmekleri nasıl topladığımızı ve bitirdiğimizi göstereceğiz. Ben örmeye devam edeyim. Evet arkadaşlar, ben şimdi beremi yaklaşık bir karış yirmi yirmi beş santim kadar öreceğiniz e, ebata göre e, ve yaşa göre bunu e, yapabilirsiniz. Eğer e, dökümünü daha uzun olmasını isterseniz biraz daha örmeniz gerekiyor. Bu e, yaptığım e, boyut e, hemen tepe kısmından büzdüğümüz için pompona taktığımız zaman e, çok fazla sarkmıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi e, eksiltmeleri nasıl yaptığımıza geçelim. Ben şimdi e, ilk başta şu şekilde gösteriyorum. Hep bu şekilde toplayıp üzerine doluyorduk. Burada artık dolama işlemi yapmadan sadece iki ilmeği tek ilmeğe düşürerek bu şekilde eksiltiyoruz. Herhangi bir dolama işlemi yapmıyoruz. Alt sıralarda yaptığımız gibi. Sıra sonuna kadar bu şekilde eksiltmelerimize devam edeceğiz. Bakın bu şekilde eksiltilen kısımlar görülüyor. Şöyle göstereyim. Hepsi tek ilmeğe düşüyor şu an görüldüğü gibi. Ben sıra sonuna kadar devam edeceğim şimdi. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi e, yine kalan ilmeklerimi ikişer ikişer toplayarak tepe kısmını iyice büzeceğiz. Sonra en son tepesinde kalan ilmeklerimizi de iğne veya tığ yardımıyla ipi içerisinden geçirerek büzdüreceğiz. Böyle hepsini tek tek ikişer ikişer büzeceğiz. Toparlaya toparlaya gidiyorum. Ee, ilmekler daha az kaldığı için biraz misinada zorlanabilirsiniz belki. Onu da böyle döndüre döndüre ilmeklerin gelmesini sağlayabilirsiniz.
Ben şimdi devam edeceğim bu şekilde. Evet, şimdi e, tepe kısmını bir yün iğnesi yardımıyla şişteki ilmekleri tek tek iğneden geçirerek bu şekilde tepesini toparlayacağız. Zaten şu an e, arka kısmındayız. Böyle iyice çekerek tepeyi büzdürüyoruz. Hiçbir boşluk kalmadı. Ve buradan gelişigüzel batarak ipliği sabitliyoruz. Şimdi ön yüzünü çevireceğim. Ve kalan ipliklerimizi de temizleyeceğiz. Beremiz ilk kısmı bitti. Şimdi e, pomponunu nasıl yaptığımıza geçelim. E, benim kullandığım kartopunun böyle plastik şeffaf çıt çıtları var. Onları hem pompona hem de bereye takarak dikerek e, monte edeceğim. Şimdi ben onları hazırlayayım. E, detayları tekrar nasıl kullanıldığını göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, ben çıt çıtımı diktim. E, bunu yapmamdaki amacı da şu e, şekilde açıklayayım sizlere. E, isterseniz berenize istediğiniz e, farklı tonlarda pomponları takıp e, kullanabilirsiniz. Aksesuarlarınızı değiştirebilirsiniz. Ve yıkarken de daha büyük kolaylık olacağını düşündüğüm için e, bu şekilde bir şey düşündüm. E, şimdi bunları birleştirelim şöyle. Şöyle bir bakın nasıl durduğunu. Gayet güzel. Kolay da bir model. Deneyecek, örecek herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşçakalın.